Yavruya çocuklara saldırdı.
Bana bak da anlat.
Yumurtlamış oraya. Şu yavruya daha minicik. Şu kadar ya.
Elif, bana bak da anlat. Evet.
Bak şu kadar ya yavruyu.
Evet.
Ulan yavruya çocukların üstüne. Bebek var bir tane.
Ay.
O da bebek aslan var. Bebek aslan da bebeğin üstüne saldırıyor. Evet.
Ee?
Ondan sonra insanlar arkasından itfaiyeci arıyordu bir tane insan. İtfaiyeci kurtaramıyor. İtfaiyenin üstüne atlıyor. İtfaiyeci gitti. Polis de gitti. Bütün dünya boşaldı. Hayvanlar yuva etti.
Nuh devri miydi yoksa?
Ondan sonra zürafaya geldi.
<laughs> Afrika'da bu anlaşılan.
Çok korkunç. Ondan sonra azıcık insan, şu kadar insan ölmedi. Sen şu kadar insan öldü.
Hı.
Şu kadar insan ölmedi.
Maymunlar Cehennemi. Sen Maymunlar Cehennemi izledin mi?
Bir daha, bir daha, bir daha. Sen de şu kadar insan öldü. Şu kadar, üç tane.
Hı.
Elif, sen Maymunlar Cehennemi'ni izledin mi?
Ne?
Maymunlar istila ediyor ya dünyaları, insanları öldürüyor.
Ha, onu anlatayım mı?
Anlat.
Bak.
Gülşen ablan bilmiyormuş.
Bilmiyor musun?
Hı.
Anlatayım mı?
Anlat tabii.
Yok, ay, anlatamam.
Neden?
Anlatamam.
Ama ben istiyorum.
Ama açını, açını, açını karıştırayım.
Tamam. Bir ortaya karışık yap.
<laughs> Şaka yaptım, karıştırma.
Tamam.
Ama gülmek yok.
Tamam. Gülmüyorum.
Korkarsınız.
Tamam.
Telefonu ayıp, haberin olsun. Bir daha gülme.
He, alma telefon. Tamam. Tamam abla.
Bravo, sen de gülme. Sen filmine bak. Ben onu anlatayım, sonra sen bunu sonra ben sana anlatayım.
Tamam.
Ama gülme bize. Filmine bakacağız. Güldü mü sana da.
Tamam ablacığım.
Gülersen telefonunu ayırım.
Ay, çok korktum.
Senin de babaanneni çekerim.
<laughs> Tamam.
Ya da saçındaki boyanı siyahım. Bezgini ayırabilirim. Tamam mı? Ustalım. Bak gülmek yok dedim. Gülgün. Gülşen. Telefonu ayırım.
<laughs> Tamam.
Gülşen.
Tamam, sustum.
Bak başlatmıyorum. Başlatmıyorum. Başlatmıyorum.
Ama
Hadi sus Gülşen. Sustum ben, sustum bak.
Sen gülebilirsin bize. Sen gülebilirsin. Ama sen gülemezsin Gülşen.
tamam. Tamam ama tamam, gülmedim. Tamam.
Güldün Gülşen.
Tamam, bitti ya. Gülmeyeceğim bir daha.
Gülşen.
<laughs>
Gülşen.